Fahri Bey, öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Fahri Karaman, Uluslararası Balkan Üniversitesi Rektör Danışmanıyım. Öncelikle üniversitemize ekranlarınıza tanıtma fırsatı verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz.
Üniversitemiz iki bin altı yılında Uluslararası Balkan Üniversitesi Üsküp'te, Makedonya'nın başkentinde kuruldu. iki bin altıdan bu yana iki bin dokuz itibariyle dokuz nesilden beri mezun vermekte. Öncelikle Uluslararası Balkan Üniversitesi Ö S Y M kılavuzunda öğrencilerimiz T Y T, A Y T sınavlarına girdiklerinde burslu olarak üniversitemizi tercih edebiliyorlar. Fakat üniversitemiz özel öğrenci kapsamında diploma ile, sadece lise diplomasıyla öğrenci kabulünü yapabiliyor. Bu hukuk fakültesi, öğretmenlik, mimarlık ve mühendislik fakülteleri için de geçerlidir efendim. Öğrencilerimiz Makedonya, Üsküp'e, başkente geldiklerinde artık bizlerin bir emanetidirler. Havalimanına indikten sonra oturum izinleri, diplomalarının onayları ve bütün çalışmalarını bizzat üniversitemiz tarafından takip ediyoruz ve öğrencilerimize burada hiçbir yabancılık çekmeden aile sıcaklığında bir eğitim imkanı sunuyoruz.
Gelecek için mükemmellik diyoruz efendim ve sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayallerinizi de ertelemeyin diyoruz. Hoşça kalın.